Hayatınızda hiç zamanın aktığını değil de eridiğini hissettiğiniz oldu mu? İşte Salvador Dali'nin o meşhur tablosu tam da bu duyguyu resmeder. Modern sanatın en sembolik işlerinden biri sayılan bu tablo yalnızca sürrealist akımın değil, bilinç dışı temsillerin de zirvesidir. Bugün Belleğin Azmi tablosuna psikolog gözünden bir bakış atmış olacağız. Erimiş saatler. Dali'nin tablosunda görmüş olduğumuz saatler klasik zamanının lineer doğasını reddederler. Zamanın nesnel, ölçülebilir bir gerçeklik olmaktan çok öznel bir deneyim olduğunu vurgulamaktadırlar. Saatler bilinç dışı düzlemde geçerli olmayan bir kavram olan zamanı temsil ederken Dali onları bozar, ezer ve de akıtır. Freud'un bilinç dışı kavramına göre zaman rüya dünyasında yoktur. Zaman burada bir takvim değil, bir hissiyat gibidir dolayısıyla. O halde bu saatler neden erimektedirler? Erimiş saatler yalnızca zamanı değil, varoluşsal boşluğu da temsil ediyor gibi gözükmektedirler çünkü. Günümüzde sıkça karşılaştığımız zaman yetmiyor ya da hiçbir şeye yetişemiyorum hissi Dali'nin bu tablosunda neredeyse elle tutulur bir hale gelmiş gibidir. Karıncalar ve bozuluş. Saatin üzerinde gezinen karıncalar, Dali'nin eserlerinde sıkça görülen bir semboldür ve genellikle çürüme, bozulma, ölüm gibi temaları temsil ederler. Lacan'ın gerçek kavramı burada devreye girmiş gibi gözükmektedir. Karıncalar bastırılmış olanın rahatsız edici bir şekilde geri dönüşünü simgelerler. Tıpkı Lacan'ın dediği gibi gerçek her zaman aynı yerden geri döner. O halde yalnızca saatlerin çürümesi değildir mesele. Aynı zamanda benliğin güvenli sınırlarının da çözülmesi demektir. Katı dağlar, yumuşak saatler. Dali'nin çocukluğunu geçirdiği Katalonya sahillerine benzettiğimiz bu coğrafya, belki de onun bilinçli yaşantısını sembolize ediyordur. Ön plandaki saatler ve figürler ise tam aksine bilinç dışı deneyimler alanı gibidir. Ego ile id arasındaki bu gerilim, bireyin içsel çatışmasının ta kendisidir öyleyse. Erimeyen nesne. Tablonun merkezinde tanımlanması zor, yumuşak, neredeyse yüz benzeri bir form vardır. Gözleri kapalı gibidir. Göz dışarıya kapalıysa içeriye açık demek olabilir. Ve içe bakmak, dış dünyanın düzenini biraz olsun kaybetmek demektir. Bu defa da zamanın değil, zihnin kendisinin akışkan olduğu bir alana girmiş sayıyoruz kendimizi. Zamanın eridiği bu tablo, belki de ruhun katı gerçekliğine karşı bir direniştir. Kim bilir, belki de Dali bize bir tablo değil, bir bilinç dışı haritası sunmuştur.